Ehlen biküm. Hoş geldin kardeşim. Ene tercüman. Tefaddal.
من فضلك، أحتاج إلى شقة مفروشة للأجرة.
Lütfen diyor kiralık dolu içi dolu böyle bir eve ihtiyacım var diyor.
Güzel. İstediğin dairenin özellikleri nelerdir?
Ahsenu eşşakatilleti ehtacu turiduha.
أريد ثلاث غرف.
Üç odalı bir ev istiyorum diyor.
غرفة الجلوس.
Bir tane oturma odası, bir tane yatak odası, bir tane de misafir odası istiyormuş.
غرفة النوم. غرفة الضيوف.
Hepsi bu mu?
Hel hâzâ külle şey.
وفيها شرفة إلى واسعة.
Bir tane de geniş bir balkon istiyormuş yanında.
Güzel. <clears throat> Elimde güzel bir daire var. Haydi gidelim.
Arifun şakkatu hasenun hayya na'rifu.
Hayır.